Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Teknik soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İçerisinde düzgün B manyetik alanı geçen demir tel, alüminyum tel, makara ve ip yardımıyla ilk cisimle oluşturmuş sürtünme sistem düzenekte ilk cismi serbest bırakılıyor ve alüminyum tel harekete geçiyor. Buna göre alüminyum tele etkeden manyetik kuvveti ve alüminyum teline geçen indüksiyon akımının yönü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ilk cismini serbest bıraktığımızdan da ilk cisim aşağı doğru hareket eder. Tabii ki ipi kendine doğru bu tarafa doğru çeker. Kendine doğru çekince arkadaşlar bu hareketlenir, bir hız değeri olur. Peki arkadaşlar manyetik alan içerisinde iletken teli çekince içindeki artı eksi iyonlara bir kuvvet etkidir. Peki etkeden kuvvetin yönü meşhur sağ kuralı yöntemiyle bulunur. Arkadaşlar baş parmak hızı, dört parmak manyetik alanı avuç içinde etkeden kuvvet değerini gösterir. Artıların ne tarafa doğru gittiğini gösteriyor. Peki baş parmak hız değeri arkadaşlar hız değeri bu tarafa doğru. Manyetik alan yukarı doğru, dışa doğru. Peki arkadaşlar avuç içi etkeden kuvveti artılara yükle yukarı doğru, yani şu tarafa doğru artılara bir kuvvet etki ederken şu tarafa doğru eksilere bir kuvvet etki eder. Arkadaşlar etki eden kuvvetten ötürü artık alüminyum telin uçları iki nokta arası bir potansiyel fark olur. Oluşan potansiyel farkında formülü E eşittir meşhur B olur. Manyetik alan B, arkadaşlar telin çekilme hızı V ve alüminyum telin de uzunluğu L kadarsa artık şurası üst tarafı artı alt tarafı eksi bir elektromotor kuvveti görür. Şöyle bir demir tel arkadaşlar demir tel bağlamış. Peki arkadaşlar buna göre indüksiyon akımın yönü nedir? Arkadaşlar elektrik akımı her zaman artıdan eksiye doğrudur. Artıdan yani şu tarafa doğru bir akım, akım böyle geçip devresini tamamlar. İndüksiyon akımın yönü bir yönüne olur. Bir yönü doğru olan bunlardır. Peki arkadaşlar e, alüminyum teli etkeden manyetik kuvvetin yönü. Arkadaşlar manyetik kuvvetin yönü sağ kuralı yöntemiyle bulunur. Baş parmak akımı, dört parmak manyetik alanı ve arkadaşlar avuç içi etkeden kuvvet değerini gösterir. Hız, akım bu tarafa doğru giderken manyetik alan dışa doğru, yukarı doğru, size doğru, avuç içi etkeden kuvvetin yönünü gösterir. Arkadaşlar etkeden kuvvetin yönü üç yönüne doğru, yani bu tarafa doğru ve akımın yönü de yukarı doğrudur, bir yönü doğrudur. İndüksiyon akımın yönü bir yönü ve manyetik kuvvetin yönü üç yönü. Cevap şıkkı A olur.